Ben şimdiden söyleyeyim, bana e, Killjoy ge gelirse alt F dört çekiyorum.
Hayır hayır hayır, ne gelirse oynayacağız.
Ne gelirse oynayacağız, evet.
Tamam. Klip abi abi bunu da çek Video.
Tamam.
Onu çekmeyin, bunu çekin.
Şu anda şu anda
Z zor şartlarda zor şartlarda oyun kazanacağız.
beş tane duvarı satıyormuş.
<laughs> Çok güzel olur ha. Şu anda bana gelen karakterleri oynamam ihtimalim yüzde otuz falan. Yani sövmezsiniz umarım.
Yo zaten hepimiz.
Hiç sıkıntı yok.
Yok canım.
Amaç bu.
Merak etme.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Ben tahmin olarak
gerektiğini belirt yeter.
Tahmin olarak bana bir entry gelecek düşünüyorum.
Bana Gekko verecek.
Jett'i ben alacağım.
Neydi? Vice, Vice alacaksın.
Vice ben Vice oynuyorum.
Sağına Phoenix, Phoenix.
Kime verecek?
Jett'i bana kitleyecek bak.
Ya Allah kahretsin ya.
Oha! Oha Gekko verdi.
Oğlum
Lan Gekko verdi.
<laughs>
O müneccim
ne aldı?
Gekko dedim, Gekko çıktı.
Nasıl bildin lan? Tam Gekko dedin, Gekko.
Vallahi mükemmel bir maç olacak. <laughs> Özellikle Erhan abi izlemek bir keyif.
Ben, ben hiç Jett oynamadım bu arada.
<laughs> Bizim...
Leş hangisi lan bundan?
Abi bir vuruş atmışım, klip almalıydın orayı.
Affedersin.
Oy bunları aldım.
Reis yakın.
Etti üç.
Ben Jett olarak şimdi O P bakacağım. Ona göre ayak ayak.
Allah kahretsin, bu ne?
Biri gitti.
Jett olarak bir kişi aldım.
E, kader olarak.
Ya yakın var ya.
Erhan önünde hemen.
Bir düşman kaldı.
Sağda sağ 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 yakın.
Hepiniz görev.
Uy. Oha. <laughs> Erhan abi.
Belki yanlış.
Tak mal varlığı acıları.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz otuz iki.
Oo. İsmiyle aynı headshot. Aa.
Sıra sende.
Spike kuruldu.
Uy.
Beleş silah.
Gücünü pofu.
Çözüyor. Enti enti enti.
Hadi be.
O vuruş yeterli. Mısın?
Görüşürüz.
Git yeter ya.
Kalan son oyuncu.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha mermi var.
Oo.
Enti.
Tamam tamam T oyunu T oyunu.
Arka geldi.
Ayakta kalan
Adam odadaki her şeyi benimle kırdı.
Öldü. Oha.
Şimdi zor.
Bir düşman kaldı.
Arkan.
Duvarın arkasında.
Tamam çöz çöz yarıla.
Diğer tarafta, diğer tarafta, diğer tarafta lan.
Solda.
Peki.
Enti.
Spike düştü. O da main, main'deydi galiba.
Çok iyisin, helal be.
Helal.
Nice.
Helal.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
No.
Solda solda sol sağda.
Da Seydi.
Kanka. Oğlum var ya.
Hı.
Ultim geldi. Ön alın.
Kanka bakma bakma.
Hmm, anladım.
Oha atlarken yemin ederim vurdu ya.
Hı.
Reyna'yı ben öldüremedim, o yüzden alamadım.
Bana ver, ben
Benim Reyna'ya gelince enti enti.
Oh, Enti ya.
Enti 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 enti.
Enti enti.
Denedik gene, zorladık.
Başladı.